Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox nasıl indirilir diye göstereceğim. Şimdi ilk yapacağınız şey şu. Şimdi ilk buraya geliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Buraya Aptide yazıyorsunuz. Bakın Aptide. Bak bu buraya tıklıyorsunuz. Tamam mı? Buradan arkadaşlar bu buradan site geliyor, tamam mıdır? Arkadaşlar. Gelmesini bekliyorsunuz. Gelsin bir. Şimdi sonra burada Roblox çıkıyor. Roblox'a tıklıyorsunuz. Ha dur, Aptide oluyor. Tamam, bu şey öyle oluyorsa tamamdır. İlk arkadaşlar o zaman Aptide Games indiriyorsunuz. Games. Buraya tıkladınız ya. Şimdi arkadaşlar Aptide. Aptide'ye tıklıyorsunuz. Ben de çalışmayacak ama sizde olur. Bunu söyleyeyim. Po, po neydi? Heh. Şimdi bak burada Roblox var ya, Roblox'a tıklıyorsunuz.
Bize şu anda neden işe yaramıyor söyleyeyim mi? Çünkü biz yaptığımız için her şeyi.
Evet. Sonra bir şey
Sonra bu aktive, aktive açılıyor. Aktive Games.
A, A, Aptide'yi bak Roblox'u buradan yüklüyorsunuz.
Games açılıyor. Açılana kadar bekleniyorsunuz.
Bu kadar. Şimdi bak bu Aptide'yi nasıl yüklersiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın ilk giriyoruz buradan. Aptide'ye tıkladığımızda zaten şey buraya giriyoruz zaten. Sonra buradan
Update'i yüklüyoruz.
evet oradan yüklüyorsunuz.
Yükledikten sonra o update çıkıyor, onu yüklüyorsun. Sonradan sana update'den diğer update'ye geçiyorsun. O, o update'den de Roblox'u yüklüyorsun.
Blog.
O kadar işte.
Blog'a tıklıyoruz değil mi? Blog'a tıklıyorduk.
Evet, blog'a tıklıyoruz.
Uygulamalar, uygulamalar.
Uygulamalardan
Daha fazlaya girelim, daha fazla. Ben de daha yeni bakıyorum yani. Blog. Blog'a mı tıklıyorduk?
evet, blog'a tıkladık.
Ana sayfaya, ana sayfaya gidiyorum.
Ana sayfaya gidelim. Yüklensene ana sayfa.
Çıkıp tekrardan gireceğim ben.
Arkadaşlar gü- güvenilir bir sayfa. Biz yani evet oyunlara tıklıyoruz.
Biz yaptık. Oyunlardan aşağıda gözüküyor.
Bakın Roblox çıkıyor. Şöyle göstereyim diyeceğim de. Oğlum sayfa nereye gitti? Tekrardan gireceğim. Aptide Games diyor, tamam mı? Aptide Games buradan açılıyor bakın. Bakın. Aptide Games diyor ya. Bakın. Buradan tıklıyorsunuz. Buradan yüklüyor, tamam mı? Sonra bak bu ekranla karşılaşıyorsunuz, tamam mı? Bir tane yanında Aptide olacak. Bir tane de Aptide G diye nokta nokta.
Şekilde. Aptide Games.
Evet. Games. Şimdi buna tıklıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar?
Buradan zaten en önlerden Roblox geliyor direkt.
Evet. Direkt geliyor.
Yani böyle biraz araştırınca hemen bulabilirsiniz.
Bakın.
Buraya Roblox yazıyorsunuz.
Roblox yazıyorsunuz, tamam mı?
Direkt Roblox'u çıkıyor.
Bakın. Buradan çıkıyor.
Her şeyi kurabiliyorsunuz. Tabi bak burada skip from Roblox yazıyor. Onu yüklemeyin. O şimdi zehirlidir falan filan.
Evet.
Eski Roblox zehirlidir falan, yüklemeyin. Biz de yüklemedik çünkü.
Evet. Yani burada yasaklanan oyunlara girebiliyorsunuz. Bak Fortnite yazıyorum ya. Bakın Fortnite çıkıyor, çıkıyor abim.
Fortnite bile yükleyebiliyorsunuz.
Her şeyi yapabiliyorsunuz bakın. Arkadaşlar nasıl olduğunu bilmiyorum ama bakın. Mar
Marvel mi?
Marvel, evet Marvel yazıyorum. Oha çıktı arkadaşlar, nasıl oluyor lan?
Bakalım. Bu, bu yasaklanan Marvel biliyor musun?
E, evet. Bakın bu da yasaklanan.
Bu yasaklanan değil, bu yasaklanan Marvel.
Hepsini bakın sonra arkadaşlar Roblox dedi ya. Bakın Roblox'a tıklıyorsunuz, tamam mı? Aç diyor ama açınca yine girilmeyecek.
O yüzden hemen Süper V P N'i açıyorsunuz.
Şimdi evet.
Süper Hero V P açıyorsunuz.
Şimdi buraya V P N yazıyorsunuz, tamam mı?
Buradan zaten çıkıyor.
V P N bakın süper, bak şunu indiriyorsunuz.
Tabi biz indirdik.
Tıklayamıyorum ki. O zaman direkt tıklayamıyorsun. Bak Google'dan yazıyoruz.
Google'dan V P N
V P N çıktı ya.
V P N V P V P
Ya ya V P N V P N yazdık. Sonra arkadaşlar bak bu yazıyor ya. Bunu asla yüklemiyoruz. Bakın V P N V P N Süper Unlimited Pro X yazıyor.
Süper and
Bakın bunu yüklüyorsunuz. Sonra açıyorsunuz, tamam mıdır arkadaşlar?
Evet, bu en güvenlisi. Buradan istediğiniz şeyi biz Amerika'ya bağlanıyoruz.
Nasıl bağlandıklarını söyleyeyim bari.
Şimdi buraya giriyoruz.
Kolay ama önce evet.
İnternette arkadaşlar. Bakın buraya bağlan diyorsunuz. Bağlanıyor. Bu kadar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle parasız falan açmanız için babanız da yüklüyse babanızdan izin alın. Çünkü V P N sonuçta kardeş. Babanızdan izin alır.
Evet.
İs-, yüklüyorsa yüklesin, yüklemiyorsa yüklemesin.
Evet öyle söyleyeyim.
Gizlice yüklemeyin.
Evet, yoksa para çalıntısı olabilir. Ee, çok güvenli bir şey bu V P N.
Bize babamız V P N'dir.
Güvenilir. Bir de Aptide Games de çok güvenilir.
Çok güvenilir bir site.
Evet.
E biz ondan yükledik, hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Yani V P N polisler gelir falan filan, inanmayın ona. Şu anlık inanmayın lütfen.
Evet.
Yani şu anda sadece böyle boş verin yani o işlere. O kadar bir şey olmuyor zaten. Biz kaç kere girmişliğimiz var.
Evet. Bütün sitelere girdiğim var bu arada. Roblox için.
Benim de. Benim de. O yüzden
Bir de Roblox'un sitesine girip Roblox'u şey yapmaya çalışıyordum ben. Engellemeye çalışıyordum şey için.
evet eklemeye çalışıyorum.
Hacker'ı engellemeye çalışan bir arkadaşımız vardı. O da bir hacker'dı. Yani yani öyleydi, o yüzden çok dikkatli oluyorduk hacker'ları.
Ve arkadaşlar şu anda diyor ki Aptide Gama Roblox'a güncelleme gelmiş, güncelleyin diyor.
Evet.
Siz, siz zaten yüklediğinizde direkt güncellemeyle gelecektir.
Evet bak güncellemelere tıklıyorsunuz. Bakın tebrikler zaten güncel diyor ya. Bak buradan Roblox yazsanız bile güncellenir, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani
Biz neden girmiyoruz şu anda? Ama soruyorsanız şimdi girebiliriz istiyorsanız ama bence girmeyelim biz şu anda.
evet.
Siz deneyin, çok güvenilir bir site. Biz yaptık on üç kere dört kere falan ben girdim. E, Brandon çalmada bayağı kişi var. Oyuna bu siteyle giren çok kişi var.
Evet.
Yani biz onunla da kurduk.
Evet.
Çok güzel. Ama bakın Roblox'unuz yok ya, yoksa bu siteye Roblox yazınca çıkamaz.
Evet. Yine de Roblox'unuz olması lazım arkadaşlar.
Yani burada eski Roblox durması lazım.
Evet.
O zorunlu sadece.
O zorunlu arkadaşlar, mecbur. Yani varsa silmeyin. Silse, silseniz de bulamazsınız.
Yani o siteyi de bir daha yükleyemezsiniz oradan. O çünkü özel bir şeydi.
Evet.
Roblox'a kalanlara özeldi. O yüzden bu kadar. Videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey hangi şeyden video çektiğimi sorarsanız hemen göstereyim. Adı Recep Joter. Bakın evet.
Siz okursunuz.
Buradan geliyorum arkadaşlar.
Buradan hemen geliyorum, tamam mı?
Parasız dayımız yükledi.
Parasız. Ee, sonra geliyorsunuz. Açılıyor. Bakın burada videolar bulunuyor.
Videolarımız, dış videolarımız, bizim çektiklerimiz, şu anda kuramadığımız o videolarımız.
Sonra video bak YouTube'a giriyorsunuz, tamam mı? YouTube'da zaten
Ama YouTube kanalınız olması lazım.
evet bakın. Sonra hes bu hesabınıza giriyorsunuz. Ama şey videonuz olması lazım.
Şu anda yükleniyor bizim videolar. Yeni video çektiğimiz videolar falan şu anda yükleniyor arkadaşlar. Video yükleniyor.
Evet.
Yüklenince de işte izleyin siz.
Evet. Ee, tamam. Şimdi sonra video yönet tıklıyorsunuz, tamamdır arkadaşlar. Bak burada oluyor ya. Bak. Sonra arkadaşlar bak buradaki artı şeye tıklıyoruz, tamam mı? Bakın videoya geliyoruz. Buradan videomuza girebiliyorsunuz tabii ki de. Ee, öyle yani. Öyle oluyor. Videomuz bu kadardı. Yani kanalınız olunca zaten kanal paylaştan yapabiliyorsunuz.
Ne, arkadaşlar neden burada Samet Karataş gördüğünüzde izliyoruz? Samet Karataş.
Evet. Biz bunu yapacaktık bu şeyi. Noob'u. Ama şu an yapamadık yani.
Annemiz tarifini alamadı, yapamadı işte.
Evet.
Annemiz Annemiz bugün bize kurabiye yapmış.
Ee,
Onlara da alabilir mi?
izleme süresine girince arkadaşlar burada video izleme ara veri ha kapalı, uyku vaktini hatırlatma kapalı, böyle şeyler yapabiliyorsunuz. YouTube Premium üyesi olun filmlerini deyince zaten yok oluyor videolarınız, filmleriniz, yardım geri bildirin, böyle şeyler var. Yani kanal paylaşa tıklayınca yani
Bana kanal paylaşabilirsin. Beraber böyle kanallarımızı böyle video falan beraber atabiliriz belki. Onu da düşüneceğiz değil mi Oğuz Bey?
evet zaten premium hesabım olduğu için size arka plandan çekebilirim şey arka planda şarkı çekebilirim.
Evet. Şu anda premium göremiyorsunuz.
Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada canlı yayın bir de var. Video canlı yayın. Canlı
Yayın açmıyoruz.
evet, canlıyı da açmayacağım.
Böyle yirmi beş yaşına kadar falan ya, ya yan e, söylemiyorum.
Canlı
Canlı yayın açmayacağız. Çünkü çok küçüğüz. Yani boyut olarak da yaş olarak da. O yüzden açmayacağız canlı yayını.
evet.
Yani böyle bir yirmi yaşına falan girelim, öyle açarız.
Yani aa gizliye mi aldım ben? Şunu. Yok, gizliye almamışım.
Boş ver.
Ee, o zaman videomuzun sonuna geliyor. Yani arkadaşlar bakın bu sitede yani ses kapatma gibi bir şey ben de bilmiyorum olmasını. Ama fırça diye bir şey var. Ekran görüntüsü var. Ekran görüntüsü oradan da alabiliyorsunuz. Yüz kamerası da var. Yüz kamerasını açınca da yüzünüz ortada kalıyor. Onu ben sonra yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani göstereceğim ama kendime tutmayacağım arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle oluyor. Yani değişik bir şekil şemali oluyor. Bakın kesme de oluyor böyle. Böyle. Hmm. Bir de düzenleyi tıklayınca zaten düzenleme kısmı geliyor. Lite sürüm diye. Fotoğraflardan da buradan çekebiliyorsunuz. Videolar. Burada artıya tıklayınca zaten görünmesi olabiliyor sanki. Yani yemek mi? Yani yok. Ondan değilmiş. De başka bir şey olduğunu... Fırça neymiş lan? He tamam, fırça oysa tamamdır. Videomuz bu kadardı. Hem iki tane şey gösterdim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.